İzmir Gazetesi Hayatın İçinden programından merhaba sevgili izleyenler. Bugünkü konuğumuz Uluslararası Fotoğraf Sanatı Federasyonu'nun usta ünvanlı Türk fotoğrafçısı Sayın Ali Rıza Demir. Ali Rıza Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz yetmiş yılında Adana'da doğdum. E, fotoğrafla Kuleli Askeri Lisesi'nde bin dokuz yüz seksen beş yılında arkadaşlarımın anı fotoğrafları çekerken tanıştım. E, daha sonra bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kara Harp Okulu'na başladım. bin dokuz yüz doksan üç yılında da mezun oldum. E, sonrasında, e, Selçuk Üniversitesi'nde bir yüksek lisans derecem oldu. Sonrasında da Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nde fotoğrafçılık ve kameramanlık bölümünü bitirdim. E, fotoğraf eğitimiyle ilgili okuma, izleme ve öğretme süreçlerini hep birlikte yürüttüm bu sürece kadar. E, çeşitli kurum ve kuruluşlarda, derneklerde fotoğraf eğitim ve seminerler verdim. E, fotoğraf eğitimi iki bin altı yılında bir ifade biçimi olarak kullanmaya başladım fotoğrafı. E, galeri ve müzelerde fotoğraf sergilerinde küratörlük, e, fotoğraf çalışmalarına editörlük ve danışmanlıklar yaptım. E, sizin de bahsettiğiniz Uluslararası Fotoğraf Federasyonu'nun verdiği ünvanlardan ilk ünvan A F I A P ünvanını iki bin on yılında, iki bin on bir yılında E F I A P ünvanını, iki bin on üç yılında Usta Fotoğrafçı ünvanını aldım.
Ali Rıza Bey, e, peki bu usta fotoğraf, e, usta ünvanını almanız için hangi kriterler gerekiyor? Bunu aldığınız bir fotoğrafınız var mı?
E, şöyle bir süreç var. Bu süreçlerden ilk basamak, e, A F I A P dediğimiz, e, sanatçı ünvanı. Bunun için, e, sekiz farklı ülkede on beş farklı yarışmada on beş farklı eserinizle kırk sergileme ve ödül almanız gerekiyor.
Hmm.
Bunu sağladıktan bir yıl sonra, e, mükemmellik ünvanı dediğimiz bir üst basamak var. O da, e, Excellence F I A P ünvanı. Bunun için de yirmi farklı ülkede en az otuz yarışmada ve en az elli eserinizle iki yüz elli defa sergileme ve kabul almış olmanız gerekiyor.
Hmm. Evet.
E, Master F I A P, e, bunlardan sonraki üçüncü basamak. E, bu da, e, federasyon tarafından fotoğraf sanatçısına fotoğraf sanatı dalındaki tüm başarıları göz önünde bulundurarak veriliyor. E, kişisel başarılarıyla ve F I A P ünvanları arasındaki A F I A P ve F I A P'tan sonra biraz önce söylediğim gibi üçüncü bir aşamadır. E, bu ünvan içinde F I A P'a, e, Bir kavram gerçekleştirme ve sunum açısından bütünlük oluşturan yirmi adet fotoğrafla başvuruyorsunuz aslında. Bir portfolyo şeklinde. Eee, FİAP da buna göre yönetim kurulu kararıyla buna karar veriyor. Yani bir fotoğraf değil de yirmi fotoğrafla başvuruyorsunuz. Eee, özetle aslında İzmir'le de biraz bağlantısı var bu çalışmamın. Eee, çalışmamın, ııı, temelinde, eee, vitrin mankenleri yapıyor. İzmir'de İkiçeşmelik'ten Basmane'ye inen yolda, eee, vitrin ve malzemeler satılan dükkânlarda o bizim vitrinlerde gördüğümüz mankenlerin fotoğraflarını çalışarak göndermiştim.
Öyle mi?
Evet. <chuckles> Yani, eee, eee, bizim alışveriş merkezlerine gittiğimiz zaman gördüğümüz, hani, eee, kıyafetleri giydirilmiş vitrinleri mankenlerin aslında, eee, bir imalattan sonraki ben bebeklik safhaları diyorum. Eee, müşterilerle, izleyicilerle buluşmadan önceki hâllerini fotoğrafladım.
Çok güzel. Peki Ali Rıza Bey, İzmir'de bir serginiz var.
Evet.
Pullu Kadın. Bunun hikayesini sizden dinleyebilir miyiz? Neden ismi Pullu Kadınlar?
Eee, biraz, ııı, nasıl bir yolla kesiştiğimizden bahsedeyim. Eee, ben iki bin on yedi yılında emekli oldum.
Lütfen.
Emekli bir subayım. Eee, Mersin'e yerleştim. Eee, burada, işte, yaşadığım semtte, sitenin yakınlarında, deniz kenarında, eee, birisi altmışlı yaşlarda Gülsüm, eee, diğeri de kırklı yaşlarda Hülya. Eee, denizden getirilen veya dışarıdan getirilen balıkları, eee, temizleyerek oradaki site, eee, sakinlerine satarak geçimlerini kazandırıyorlar. Bu şekilde bir hikâye başladı.
Hımm.
Eee Neden pullu kadınlar? Eee, bu pul balıkları temizledikleri zaman balıkların pulları üzerlerine yapışınca bu yüzden ben de onların balıktan bir farkı kalmadığını, o yüzden Pullu Kadınlar ismini verdim.
Çok ilginç. O yüzden buna dayanıyor demek ki.
Evet.
Peki serginiz nerede? Eee, ne zamanlar gezilebilir? Onu öğrenebilir miyiz?
Eee, bunun ilk sergisini iki bin on dokuz yılında, eee, sekiz Mart'ta Dünya Kadınlar Günü'nde ilk defa Mersin'de, Deniz Müzesi'nde açtık. Sonrasında Ankara'da, Adana'da, eylül ayında da şeyde, eee, İzmir Fotoğraf, eee, Derneği'nde açmıştık. on dört Kasım'da da, eee, Karşıyaka'daki Hamza Rüstem Fotoğraf Evi'nde, eee, yirmi dört Kasım'a kadar gezilebilir.
Evet. Peki fotoğraflar neden genelde siyah beyaz Ali Rıza Bey?
Iıı, ya, aslında baktığımız zaman, eee, bu bazen tartışılabilir bir konu. Ya, biz, iii, renkli görürken neden fotoğraflar siyah beyaz? Eee, aslında kolay gibi görünüyor ama, eee, iyi bir siyah beyaz fotoğraf daha zordur. Onu çekim esnasında siyah beyaz yapacağınızı düşünmeniz, eee, eskiden karanlık oda, şimdi, eee, Photoshop ya da aydınlık oda diyoruz. Eee, yani izleyiciye buluşturana kadarki süre aslında renkli fotoğraftan daha zordur. Eee, neden siyah beyaz? Eee, bu tür fotoğraflarda, duygu içerikli fotoğraflarda renkler dikkati dağıtabiliyor bazen. Eee, siyah beyaz fotoğraflar, ııı, konunun özüne, eee, daha öne çıkartıyor. Eee, siyah beyazın bu soyutlamasının aslayın aslında izleyicileri diledikleri yolculuğa gerçekleştirebiliyorlar. O yüzden siyah beyaz.
Hiç böyle düşünmemiştim. Evet, dikkati dağıtması dediniz. Gerçekten, eee, ilgimi çekti.
Evet.
Peki, eee, Ali Rıza Bey, eee, fotoğraf çekilir mi, yapılır mı?
Eee, aslında hep konuştuğumuz şey, eee, fotoğrafınızı çekebilir miyim? Bir fotoğraf çekeceğim.
Evet.
Eee, aslında işin biraz, eee, kuram ve felsefesine baktığınız zaman aslında hepimiz fotoğraf yapıyoruz. Çekme eylemini, eee, işte, bin sekiz yüz yirmi altı yılında icat edilmiş, ilk fotoğraf bin sekiz yüz yirmi altı yılında çık çık eee, çekilmeye başlanmış. Çekme işlemi aslında bir aygıt yapıyor. Ama o aygıtın, yani vizörün arkasındaki biz fotoğrafçılar ya da fotoğrafçı öznenin, eee, o ana kadarki bilgi birikiminin sonucunda olan akıl yürütmesiyle oluşturduğu bir görsel düşünme ve sonrasında deklanşöre basması aslında bir fotoğraf yapmadır. Fotoğraf yapmak yerine çekmek, eee, yüklemini kullandığımız zaman aslında, eee, aygıtın arkasındaki özneyi yok saymış oluyoruz. Ben artık, eee, fotoğraf çekmiyorum, fotoğraf yapıyorum. Aslında hepimiz fotoğraf yapıyoruz.
Çok güzel. Hiç böyle düşünmemiştim. Peki Ali Rıza Bey, eee, son olarak geleceğe yönelik planlarınız, projeleriniz, hedefleriniz arasında neler yer alıyor? Bizlerle paylaşabilir misiniz?
Eee Biraz önce bahsettiğim gibi bin dokuz yüz seksen beş yılında başlayan fotoğraf yolculuğum aslında, eee, bir anlam biçimi olarak üretmeye başlamam, eee, iki bin altı yılında başladı. iki bin altı yılında görevdeyken, eee, foto muhabiri Erhan Sevenler'le tanıştım. Kendisi de, eee, hâlâ devam ediyor. Anadolu şey Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf Bölümü mezunu. Aslında fotoğraf yolculuğum ondan itibaren yön değiştirdi. E, fotoğraf benim bir yaşam biçimim oldu aslında. Eee, fotoğraf olmadan bir, eee, yani ııı, nasıl diyeyim, bir hareket etmek bile artık, eee, bir film izlerken, eee, görüntü yönetmeni olmaya başlıyorsunuz. İşte, ne bileyim, bir yere bakarken, eee, elinizde aygıt olmasa da fotoğraf yapmaya başlıyorsunuz. Eee, dolayısıyla bir y- yaşam biçimi hâline geldi. Evet, eee, yeni projelerim var. Bir tanesi de bitmek üzere. Eee, bu da, eee, bir söz vardır, bitti bitmeden paylaşmayın. <chuckles> Bittiği zaman yine tekrar paylaşırız.
Tamam. Peki. Eee, Ali Rıza Bey, tekrar İzmir'deki serginizin yeri ve saatleri konusunda kaçıran izleyicilerimiz olmuştur. Bilgi verebilir miyiz? <clears throat>
Evet, eee, Hamza Rüstem Fotoğraf Evi Karşıyaka'da. Eee, fotoğrafla ilgilenen, hatta fotoğrafla ilgilenmeyen herkesin gitmesini tavsiye ederim. Sergi galerinin dışında farklı bir, eee, müze. Eee, yıllardır fotoğrafla uğraşırım. Eee, karanlık kutu dediğimiz kamera obscura'yı orada gördüm. Eee, onun içerisine giriyorsunuz ve, ııı, içerisindeki bir iğne deliğinden dışarıdaki görünün karşı görüntünün karşı duvarda ters bir silüetini görüyorsunuz. O anlamda güzel bir yer. Eee, sergi de dediğim gibi yirmi dört Kasım'a kadar gezilebilir. Eee, saatleri on sekiz, sabah on sekiz, eee, on yedi öğleden sonra pazar günleri hariç, pazar günleri müze kapalı, eee, her zaman gezilebilir.
Peki Ali Rıza Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Size çalışmalarınızda, projelerinizde başarılar diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim böyle bir röportaj için, beni davet ettiğiniz için. Başta sizlere, sonra İzmir Gazetesi'ne iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, İzmir Gazetesi Hayatın İçinden programımızın sonuna geldik.
Sağ olun, görü-
Sağlıkla, sevgiyle, huzurla.